Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu oynuyoruz. Kafa Topu'nun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen oyunda iki oyunda iki yapmıştım. Bakalım bu sefer nasıl yapacağım, çok merak ediyorum. Yeni daha okuldan geldim. Oo tamam, attık golü. Uf, iyi. Bakalım. Yenerim gibi bu adam ya. Aynen. Yendim sayılır. Oh, çok yorgunum ya. Adam çok hatalı oynadı. Çok hatalı. Mesela şu vuruş var ya bakın. Şu vuruşu yani bazı arkadaşlar yapamıyor. O zıplayıp havada şut vuracaksınız yani şöyle. Şut vurunca top öyle gidiyor. Bak benden size bir taktik göstereyim. Ben şöyle zıplayıp ve ilk ayak topunu vurunca yerden gidiyor yani. Adamlar fake yiyebiliyor yani havadan atacaksınız hani. Şu bak yani. Gol yedim tabi. Dur ya, bu adamı yenerim ben. Bu adama yenilmem hayatta ben ya. Bilmiyorum, belki yener şimdi de emin konuşmayayım. Arkadaşlar bir de yani başka önerebileceğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Yani ben onu da çekerim videosunu. Tabi telefon oyunu yani. Her türlü videosunu çekerim. Beğeni olursa yani izlenme oranı artarsa onun da videosunu çekerim. Şimdi kafa topu çekiyorum. Yani güzel oyun yani, kafa topunu seviyorum. Ah oh, iyi golüm. Yani benle de vs atmak istiyorsanız yani beni ekleyin yani. Ekleyin. Siz de yoruma nickinizi yazın, ben de size eklerim yani. Açık olduğumuzda atarız vs videoda çekerim. Yani öyle. Tüh ya, bala attı. Bugün bir çılgınlık yapıp böyle şeye mi girsek, profesyonele falan mı girsek? Ama 25 bin lira falan param var. Bakayım. Evet, hadi. Yok, korkuyorum ben ya. Amatöre girelim. Bir dahaki videoda profesyonele, sonra yıldıza, süper yıldız, efsane falan onlara gireriz. Amatöre girelim. Bakalım. Hiç yetenek almayacağım. Yetenek almadan kazanmak istiyorum. Bakalım zor rakip gelmesin. 150 taraftarı var. Güçlü gibi ya. Ama yine de yetenek almayacağım. O kesin alıyor şu an. Almıştı büyük ihtimal. Aynen. Yani böyle şeylere girince yetenek alın yani %100. Benim gibi yapmayın tabi de. %100 yetenek alın siz. Of. Bu da çok iyi taktik. Az önce yaptığım taktiği biliyorsunuzdur zaten. O da çok güzel bir taktik.
Evet. 2-1 çok güzel. Adam bir yeteneğini ya. Ah, hadi bu atak gol. O be, boşuna gitti yeteneği. Çok sevindim şu an yani. Adamın yani iki yani bir skill'i boşuna gitti şu an. Oh gol. 4-1. Yeteneksiz de yani güzel oynarsanız kazanabilirsiniz. Şimdi biraz defansif oynayacağım. Yani adam sinirlenecek, gol atmaya çalış. Yani üstüme doğru gelecek. Ben defansif oynadığım için yani kazanırım büyük ihtimalle. Ben bu oyunu kaybetmem. Yani işte. Adam yani ofansif oynayacak, kaybedecek. Yani benim aklımda 2-3 oyun var yani hangisini videosunu çekeceğim yani. Aklımda 2-3 tane oyun var. Bilmem yani sizin görüşünüzü de almak istedim. Ona göre ben de oyun videosu çekeceğim. Tamam ya, ben bu maçı kazandım. Oh, son anda kurtardım. Aha gol. Oh, iyi hadi. Oh. O zaman bu bölümü burada bitireyim arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone de olabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.